Merhaba arkadaşlar, bugün kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Özlem?
Kardeş testi vlog çekiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen geçelim.
Hemen video geçelim arkadaşlar. Şimdi benim en sevdiğim yemek.
Tamam biliyor. İnşallah tabii biliyor.
Bakma. Kendi yemeğimi sevdiğimi unuttum.
Uydurmak yok ha.
Yazdın mı?
Hayır.
Bitti mi?
Hayır.
Çabuk ol.
Bitti.
Bitti. 3
Arkadaşlar kardeşimiz için lütfen like abonelik istiyoruz.
3 2 1.
Hadi.
Pilav.
Ve ben makarna ve pilav yazdım. Pirinç pilav. Çünkü ikisini de çok seviyorsun.
Arkadaşlar.
Sayılıyor.
Yes. Birer puanınız oldu.
Hemen yazıyoruz abi. Onu yazsın.
Benim bir puanım.
Arkadaşlar benimkisi fazla gözükmüyor.
Arkadaşlar yazıp hemen geliyorum bu arada.
Makarna ve pilav.
Yazıp hemen geliyorum. Arkadaşlar geldik. Şimdi de ikinci tura geçtik.
Ama ne yapalım?
Bir bir yani.
Yes.
Benim en sevdiğim yemek ne? Bilmek zorundasın.
Bunu hiç bilmiyorum.
Dede
Bence bunu bilemeyeceğim.
Tamam. Arkadaşlar benim aşık olduğum yemek.
Bitti.
Hayır.
Bitti.
Tamam oldu.
Bekle.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yazdım.
Sıfır.
Yazdım.
Döner ve bulgur pilavı.
Ya nereden bildin? Nereden?
Abla da kapattı. Abla da kapattı.
Hemen arkadaşlar puanları ekleyip geliyoruz.
Abla
Evet arkadaşlar geldik.
kapattı.
Yani ben biliyorum bunu.
Ama ben
Şimdi bir benim.
Kalemimi ver lan.
Şimdi söylüyorum.
Şimdi
Benim en sevdiğim renk ne?
renk.
Şimdi anne söyleme. Zehra ortaya geçme.
Ortaya geçme.
Kesin bunu bilecek kesin.
Bitti.
Bitti. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Siyah.
Siyah ve mavi yazdım ben.
Yes.
Bu doğrulandı.
Hemen hemen arkadaşlar geri geldik.
Puanları ekleyip geliyoruz. Siyah ve mavi yazdım ben ama sayılıyor yine de içinde aynı şey olduğu için. Benim en sevdiğim renk ne?
Oo, ben de bunun en sevdiği renk. Ben tamam öğrendim. Tamam arkadaşlar öğrendim.
Ay.
Arkadaşlar 2 dakika dur.
Evet arkadaşlar geri geldik. Şimdi bunun en sevdiği rengi göstereceğiz.
Aktarda biz yanıma gideceğiz. Yapıyor öğretmeni.
Arkadaşlar yarın Arife günü olduğu için kardeşimi parka götüreceğiz değil mi Zehra?
Hı?
Kardeşim
Baba beni odama parka götürecek.
Evet, toplu toplu.
Tamam. Arkadaşlar yarın belki kardeşime de giydirme falan videosu da çekebiliriz.
Şimdi Özlem'in rengini söylüyorum.
3,
Renkli rengi bekle.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, tamam, 2, 1, 0.
Bitti.
3, 2, 1. Yazdım.
Pembe, kırmızı, mor.
Bakayım.
Pembe.
Bakayım bebe.
Yes. Şimdi yazıp hemen geliyoruz.
Ben de bir tane pembe.
Evet geldik.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen arkadaşlar.
Şimdi benim ne diyelim?
Halise abla. Ne yapalım ya?
Buldum.
Doğum tarihimiz.
Benim hayır. Benim en sevdiğim araba modeli. Yani hangi arabayı seviyorum?
Abam bu hediye. Abam
Bunu bilemeyen artık benim kardeşim değil.
Gerçekten mi? Ben fazla bilmiyorum da. Yok. Sus!
Aba da.
Ben daha yazmadım.
Yazdım. 3, 10, 9.
Bitti.
9 bitti. 3, 2, 1 ne yazdın?
BMW.
Ben de Tok ve BMM yazdım.
Tok yeni çıktığı için Togg'u fazla sevmiyorum ama BMW çok güzel.
Evet.
BMM en güzeli.
Şimdi yazıp hemen geliyoruz.
Evet. Evet.
Arkadaşlar şimdi benimkisini söylüyoruz.
Geldik.
Benim en sevdiğim araba ne?
Annem, Ali, Bitaliman, Eli, Müsilay,
Oy, ben bunu en sevdiğim arabayı bilmiyorum. Kardeşim şu an arkada.
Ya valla ben de video çekmek istemiyorum.
Yeri, Mami, Amikas.
Tamam, sonraki sefere gelirsin. Hadi git yat.
Hadi yallah.
Yok.
Arkadaşlar söyledik.
Bugün annemin, annemin, babamın, anam apıyor öğretmeni bir tata gittik.
Haklı mıyız değil miyiz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Kim haklı kim haksız? Bana ne?
Yazdım.
Bir tata gittik.
Arkadaşlar ne olur bir like bekliyorum.
Arkadaşlar asla bilemez. 3, 2, 1 ne yazdın?
Çok BMW.
Ay ay gidelim.
Hayır Pedro. Pedro. Benim adım Pedro. Arkadaşlar bir puan farkla onu yeniyorum. Kazanan 50 TL borçlu.
Ama Hemen gerisine geçelim.
Pedro.
Benim en sevdiğim hayvan ne?
Hemen. Sen <laughs> ne oldu?
Hadi söylüyor. Yaz.
Nobody. Karış tek testime falan tabii.
Yes.
O beni hepsini attı.
Nasıl bir
Yazdım.
Bekle.
Benim iki tane sevdiğim hayvan var.
Telefonu ver, ben size telefonu verdim.
Hadi. Ben seni bekliyorum. 30, 29, 28, 27, 26, 3, 2, 1.
Tamam yazdım bitti.
Geyik.
Nasıl be? Kedi. Kanarya. Tavşan, kelebek.
Kelebeği bu doğru bildin.
Oo, yine puan kazandık.
Girebilirim mi? Ben göstereyim eve. Gideyim göstereyim.
Oo arkadaşlar fena içim rahatladı, korkmuştum.
Uy, Allah.
Ablam. Ablam değil. Sonraki videoda. Ve arkadaşlar şimdi ne yapalım? Hı?
Benim en sevdiğim ev.
Benim istediğim gitti.
Hayır. Ona.
Benim en sevdiğim ev ne ya?
Benim istediğim gitti.
Arkadaşlar benim en sevdiğim renk sizce ne? Yorumlarda gösterin.
Arkadaşlar daha yeni belirttik ya, siyah.
Hayır, benim en sevdiğim ev, ev.
He arkadaşlar onu yorumlarda belirtin lütfen.
Yazalım hele. Doğru bilenlere bir puan yolluyoruz.
Yok. Hayır. Hayır. Ya bu, siz yoruma yazın tabii ki de biz burada yazmayacağız arkadaşlar. Çünkü ben çok fena korkuyorum. Bir arada bir fark öndeyim yani, geri düşmek de istemiyorum.
Hayır, yazacağız.
Hayır, evleri yazmayacağız.
Ama yazmak zorundayız.
Hayır.
Bak liste yazıyor.
Benim burcum ne? Benim burcum ne?
Senin burcunu bilmeyen artık.
Benimki koç. Hayır.
Koç.
Hemen arkadaşlar biliyor.
Yengeç.
Yengeç. Arkadaşlar siz hangi burçsunuz? Ve yorumlara yazın hangi burcu seviyorsanız onu da yorumlara yazın.
Ben koç.
Hadi geçelim.
Benim burcum ne?
Tamam. Bunu bilmeyen de yoktur abi. Puan ekledin mi?
Yes. Eklemedim.
Ekle.
Peki ekleyeyim. Aa, ekledi.
Söz sanki yeniden çekiyor. Seninkisi mi?
Benim burcum
Yazdım arkadaşlar, gözü kapalı bile yazarım.
Başak.
Başak.
1-1. Başka yazmayalım bence.
Evet, başka yok.
Gitsin gitsin. Benim burcu ne? Arkadaşlar.
Ama evi de yapalım ne olur.
Hayır arkadaşlar ama ben evi nereden bileyim arkadaşlar ama düşünmek de istemiyorum yani.
Benim evim çok kolay. Bir filmde geçen.
Gerçekten.
Evet.
Tamam arkadaşlar hemen yazın. Hemen arkadaşlar geçiyoruz evlere. Hadi.
İki tane seviyorum. Ama tek bir tanesini yazacağım. İki tane yazmayacağım. Yazdım. 3, 2, konak.
Ama daha ben yazdım demedim mi?
Ben yazdım ama.
Ama ben yazmadım.
Sen ne yazdın?
Ama ben böyle yazmışım. Yalı, villa, konak.
Ulan konağı şimdi yazdım.
Konağı arkadaşlar şimdi yazmadım gerçekten, yorumlara da yazın.
Hayır, şimdi yazdı. Kamera kayıtlarına bakacağız. Şimdi yazdı. Hemen kamera kayıtlarına bakıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kamera kayıtlarına bakıp geldim. Sonradan yazmış. Ya.
Arkadaşlar ben nereden bileyim? Direkt gösterdim, ben de gördüm yani. Tam neyse, eşitlendik yeri son yapıyoruz.
Bana söyle. Şimdi senin en sevdiğin ev.
He, benim en sevdiğim ev ne?
Vay, ben bunu ne verebilirim?
Ben nasıl yapacağım?
Şimdi hadi.
Ben siz demedim mi? Artık diğer video sizin de yine bir daha sen yaparsın dediniz.
Tamam. Bitti.
Evet arkadaşlar. Tabii sen bunu bilemezsin. Ben o kadar büyük şeyleri ben sevmem. Ben daireyi severim. Huu! Arkadaşlar bir tane daha farka çıktım. 0 yaz kendine. Oyun bitti.
Oyun bitti ve sayıyoruz.
Hemen arkadaşlar kartları kaldırıp geliyoruz. Ve oyları hemen açıklayıp geliyoruz. Ve arkadaşlar oyları açıkladık.
Arkadaşlar geldik.
Ve arkadaşlar söylüyorum, kazanan Özlem Demir. Ve arkadaşlar oyların farkını açıklıyorum. Bir farklı arkadaşlar ben kazandım 11'e 10 ben kazandım. Arkadaşlar yani ben öyle çok şeyleri villayı da severim, bu da var ama arkadaşlar
Ay!
ama en çok da daireyi severim. Tek bir tane tek yazacağım.
Bana biraz seviyorsun bana.
Severim de.
Kazanan Özlem Aman.
Evet arkadaşlar ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sakın.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar yarın bir video gelecek. Kesin bir video gelecek arkadaşlar. Ama ne video? Yorumlara yazın ne videosu diye.
Evet.
Belirtin.
Siz bir daha ben yapmayın, sizi öldürürüm. Ve arkadaşlar görüşmek üzere.